<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin bilmediğiniz üzere ve kendi bilmediğim üzere harika bir oyuna geldim. Şu an oyunun içinde size biraz tanıtmak istiyorum. Bir dakika şuradan. Ben tabii sizden önce girdiğim için. Şimdi niye savaşa girdik ben anlamadım. Neyse arkadaşlar, savaştan sonra anlatayım. Şimdi oyundayız, evet. Oyunun adını şuradan bulabilirsiniz bakın. Burada. Birazdan zaten oyunun ismini falan söyleyeceğim. Şimdi hemen bir savaşa girmem gerekiyor. Hemen. Evet. Arkadaşlar gerçekten oyun çok güzel ve ben de videosunu çekmek istedim. <clears throat> Sesim kötü gelebilir.
Let's get to work, mates.
Çünkü öyle.
Corp has this area on lockdown, and we can't have that.
Şimdi soğuk su içtim yanlışlıkla ve terledim.
This contract requires you to get to the zone and protect the area from the baddies.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun bu şekilde.
Mom out.
They'll never see me coming.
Gayet güzel bir oyun ve çoğunuz biliyordur zaten ama ben yine de bilmeyenler için.
Who wants to be my first blood?
Şu an TNT saklanıyorum.
Eliminated.
Bakın gördüğünüz gibi böyle biraz daha uğraşıyorum.
You didn't make the cut.
Ya PUBG yerine bence bunu oynayın.
Dead. Number 3.
Gerçekten gayet iyi bir oyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Başta
Target here.
Controlling the zone.
yaşını falan filan soruyor.
Hold the point!
Onları genellikle zaten büyük gösterin.
4 kills.
Büyük ve bildirim geldi.
Be stay down.
Lan adama bak, görmedi.
Don't forget who's been
Hemen bakıyorum.
Zone is under our control.
Şimdi bakın, E'ye bastığınızda böyle bir koruma kalkanı oluşuyor.
Keep it secure.
Adamlar yakına gelemiyor. Ama uzaktan
Enemy agents are contesting the point.
The bodies keep piling up.
arkadaşlar sağ. Bu arada çevrim içi oynanan bir oyun, çevrim dışı oynanabiliyor mu bilmiyorum.
Tres muertos.
Oyun hakkında bildiklerim bu kadar. Evet, size videosunu çekmek istedim şu an.
Pathetic.
Heads up! Zone is being contested.
Böyle kırmızı adamları gösteriyor.
Got hostile.
Ortası bayağı karışık.
You didn't make the cut.
Evet. Bu arada ben paten videosu çekiyorum ve bir de birazcık böyle YouTuber gibi video çekmek istedim.
You're not my type.
Evet. Böyle koşuyorsunuz. Gene bildirim geliyor. Telefondan da bildirim geliyor.
Dudes, zone is being contested. What is going on?
Pathetic.
Bu şarjörde çok sıkıntı ya. Bu arada ben oyunu daha bilmiyorum.
I ain't sticking around.
Ve oynadıklarım daha önce oyunlar üzerine oynuyorum şu an sadece.
Heads up! Zone is being contested.
Counter'da falan oynadıklarım üzerine oynuyorum. Herhangi bir fazla oynamışım zaten silahımdan, adamımdan
Keep this lead at all costs.
Sight.
belli.
Chose the wrong target. Third victim.
Evet, böyle kırmızı adamları gösteriyor arkadaşlar.
Track knife engaged.
Gayet güzel bir oyun.
Warning! Zone is being contested.
Bakın.
4 on the floor.
Adamlar Allah.
You dare stand before me?
Pentakill.
Evet, bir daha video sonunda göreceksiniz.
Three bugs crushed.
Savaşı kazandık.
You got the job done, and it was spectacular.
<clears throat> Evet, biz şanslı takımız.
Drinks all round.
%100 başarıyla kazanmışız. Evet. Şimdi size oyunu birazcık daha tanıtacağım. Şu an yanlışlıkla bastığım için şey girdik. Bu arada bakın gerçek insanlarla oynuyorsunuz. <clears throat> Rakip takım, bu aslında rakip takım diye bir olay yok. Herhangi bir taraf seçemiyorsun. Mesela Counter'da teröristler, Counter var. Anladın mı? Öyle değil mesela bak. Buraya mesela buradakiler de kendini böyle mavi görüyor. Ama çoğunluğu bot olabilir yani, bilmiyorum tam olarak ama gerçek adamlarla oynuyoruz diye düşünüyorum. Çünkü bir ara ben kuzenlerimle oynamıştım. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Bak buraya bastığım zaman şey girdi, bir saniye şuradan kutumuzu açalım.
Playtime.
Böyle kutu var arkadaşlar. Günlük kutu değil yani PUBG'deki gibi. Gerçekten bence PUBG oynamayın çok gereksiz bir oyun.
Amazing.
Şimdi buradan şey yiyeceğiz. Ama gerçekten yani bence oynamayı tavsiye etmiyorum ben.
I get the job done.
<clears throat> Şuradan yükseltelim. Buradan böyle yükseltiyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi böyle güzelce yükseliyor. Bu arada burada karakterler var. Ben bunları niye kullanamıyorum?
Well, hello there.
Kuşan yazıyor ve kuşanamıyorum. Nedenini bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Bu arada benim kaçıncı videom bilmiyorum. Abone sayımız 12. İnşallah gün geçtikçe artar. Onda evde kaldığımız süre boyunca böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Çünkü sokağa çıkamıyoruz. Ama çocuklar için sokağa çıkma şey var.
Badass.
Ben şu an çocuğum, o yüzden sokağa çıkamıyorum.
I know.
Yani yetişkin olsam çıkacağım. Video falan çekeceğiz ama arkadaşlar küçük olduğum için ne yazık ki buradan da beni takip etmeyeceksiniz ama gerçekten çok özür diliyorum.
Yeah!
Küçük olmak benim suçum değil. Bu arada sokağa çıkma izni var. Lan bunu niye yükselttim?
Yes.
Ben bunu kullanamıyorum ki. Yani kuşanıldı diyor. Kafayı yiyeceğim. <clears throat> Bu arada ben bugün sokağa çıktım.
Augmented reality. Game changer.
Ha, yükseltiyorum. Evet, oyun böyle yükseltiyorsun. Hey, boşuna yükseltmedik. Tam da bir şey yükseltemiyoruz. Para bitti. Şimdi savaşacağız. Evet, oyun böyle içerikleri. Bence gayet güzel. Grafiği de güzel. Çok güzel. Oyun ismini de oyunun ismini açıklama kısmına bırakacağım.
Evet, şimdi oyuna başlıyoruz. Bakın burada böyle 38 dakika bilmem ne diyor. Buradan dükkan diyor. Bir dakika. Ben anlamadım ben hiç. Neyse.
Playtime?
Tamam, şimdi gidiyoruz savaşa. Allah Allah Allah. Bu arada zaten Microsoft var ya. Şimdi arkadaşlar bakın böyle şeylerimiz var. 2. Ben anlamıyorum oyunu. Neyse ya.
We're not here to sightsee. Let's move.
Arkadaşlar korona değilim.
It's an easy job, so don't botch it.
Merak etmeyin.
To fulfill your contract, just take out the opposing agents.
Korona değilim. Sadece boğazım Ateşim falan yok yani.
It is wise to check the bridge before you cross it.
Öksürmüyorum da.
Time to teach the enemy squad some manners.
<clears throat> Şaka yapıyorum ya. Sizi kandırıyorum. Öyle kandırıyorum. Sesim kötü geldiyse ben nedenini lan
You have taken the lead.
yakındaki adamı dürbün yazıyor. Ben bana
Sorry, sugar.
E'ye bastığımda böyle oluyor. Gördünüz mü? Bölge şimdi. Bayak yapıyorsun.
Got you banged to rights.
Beni hiç görmüyorum.
You died.
Geliyor. <clears throat> Evde kaldığım sürece böyle videolar çekeceğimi size söylemiştim. Kanala abone olmayı like
Got you.
ben videolarımı bir şey videoda konuştum ya galiba.
Got you. Triple kill.
Hiç açılış da yapmadım. Ama sonrasında
Four kills confirmed.
arkadaşlar gerçekten yani zaten gördüğünüz gibi pek bir şeyim yok. Daha yarım saat önce girdim ya. Gerçekten yani hiç bir becerim yok. Ama ne ikisini karşıladım.
Scanning for targets.
Gene E'ye bastım. Z'ye basacağım yapayım ya.
You must maintain this lead.
Aha. Adam içimizden geçti.
Three have left this realm.
Ben adamları görüyor musun?
My fourth execution.
İkisini de görüyorum ya. Şuradan adam bekliyorum. Geldiğinde
Hey,
lan çarpıldık ne oluyor? 3 gibi.
Bloody roll!
Ne oldu bana çarptı. Ama adamın şeyini çekemedim.
Five have fallen.
Mal oradan atıyor.
Arkadaşlar 50 saniye 50 saniyedir.
They fall like wheat before the sight.
Bu arada paten videosu çekemediğim için, böyle videolar çektiğim için gerçekten sıkılıyor olabilirsiniz ama ben sıkılmıyorum. Siz de eğlendirmek amacıyla böyle bir video çekmeye karar verdim. Oyun oynarken çok keyifli. Ama zaten kazandım.
A good win. You've completed the contract.
Bence bunun kısaltması iyi değil ya.
A bloody good brawl that was.
Ama kısaltması dışında her şey çok güzel. <clears throat> Ay, Instagram'dan story paylaşın. Bu arada Instagram adresini açıklama kısmına bulabilirsiniz. Tabii gibi konuşamıyorum ben. Instagram adresimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hatta ben şu an söylüyorum. Ege Barış Karadaş. Ege Barış Karadas. Bak S şey değil. Evet, takip edersiniz. Ben geri takip yapıyorum ama şöyle bir sınır koydum. Sınırım da şu. Bu arada tüm fotoğraflarımı beğenirseniz sevinirim. Zaten takipçim benim 270 mi? 280 mi? Ha, 269, 272, 200. Arkadaşlar neye takip ediyorsunuz böyle? Evet, saçma sapan bir video içerisinde şu an. Bu videoyu atarsam helal olsun. Bu arada şu an gece saat kaç biliyor musunuz? Bilmiyorsun. Ben şu an yüzümü niye göstermiyorum biliyor musunuz? Şu montajını bilmedim. Evet. Mal mal video çekiyorum. YouTuber. Ve kendimi YouTuber kendim. Ben patenci miyim ha? Bu arada şimdi oyun tanıtım dedim, hiçbir videonun oyun tanıtımı dışında gerçek video yapmadım.
Nothing gets past
Video çekemedim. Ne oluyor lan bu? Evet. Tam 10 dakika oldu video, göremiyorsunuz, ben görebiliyorum. Böyle bir ayrıcılığım var. Çünkü videoyu ben çekiyorum. Siz çektiğimde siz de görüyorsunuz. O yüzden video çekiyorum. Bu arada YouTube paralı olmadan önce bana abone olabilirsiniz. Hala benim kanalım parasız. Beleş. Beleş. Evet. Evet, şimdi başlıyoruz.
Look alive.
Evet.
It's go time.
Sanki ilk defa oynuyormuşum gibi.
An area has been compromised.
Videoya geçiyorum.
Your contract obligates you to help us regain this critical location.
Bu arada sesim kötü geliyorsa da üzgünüm.
Get over there and defend it.
Who's up for chemical warfare?
Şu an arkama yaslandım.
They'll never know.
Köşeme demek.
Got him.
Time for us to have some fun out
Bu oyun bölgeyi açmaya. Bölgeyi açmaya. Ben mi? Aa, ayı gelmiş. Ayı ya. Yemin ediyorum. Yememiş, yemiş, yemiş.
Like that.
Yemiş, yemiş. Bırakmamış. En fazla gelmiş oyuna 10 yani.
Beat off, you wanker!
Ne oluyor?
Scanning for target.
Öleceğiz. Tamam.
That's my bird.
Hala Bak yine geldi. Ayıya bak.
Zone is in our possession.
Başladı.
Enemy contesting the zone. Get rid of them.
Oyun sesi nerede lan? Ne oldu lan?
Dazed enemies coming.
Selamünaleyküm ya. Aleyküm.
Pro tip, don't breathe next time.
Tabii ki benim sesimi oyun sesi
Enemy agents are contesting the point.
evet umurumda değil.
Just took one out.
Neden umurumda değil? Çünkü sesi önemli yok. Ateş ediyorum. Montajdan anlarım. Kendim çıkıyor. Bu arada acaba gerçek bir video mu çeksem? Ama adamı öldürüyorum, gaz çıkıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Adam işte ölmemiş.
Anyone need a shield?
Ateş yapıyor. Sonra
Five down.
yakındaki adamı dürbünle öldüren tek kişi ben miyim? Anlamadım ki. Ben Counter'da oynarken adam böyle niye?
Enemy agents are contesting the point.
PUBG'da da öyle yapıyorum. <laughs> Kuzenim bana diyor. Yakındaki adamı niye öldüremiyorsun diyor.
Defensive zone is ours.
Demek ki diyor. Counter'ı bilmiyorum
You must maintain this lead. Keep defending. The zone is being contested. What are you doing?
yani.
5 kills.
İnşallah bu koronavirüsü biter de paten videosu çekeriz ya. Ben böyle çok sıkılıyorum. Paten videosu çekmeyince sıkılıyorum, geriliyorum.
Contesting the zone. Get rid of them.
Bu işler diye
Nice try, mate.
çünkü şaka yapıyorum. Aha Zafer kazandı.
Good win. Surprising, but you've earned it.
And that's how you get the job done.
Bu arada belki böyle YouTuber gibi video çekebilirim. Bu arada gece olduğu için de sesim böyle çıkıyor yani. Aa biri oha üçüncü olmuş lan. Lan skor nasıl 3'ü? O kadar da. Tamam arkadaşlar, bir dakika skor kaçacak. 3 değil. Yani. Şimdi son bir el atacağım. Videoyu o kadar uzun tutmak istemiyorum. Şu an son bir el atacağım. Bu arada bana buradan haber geldi. Birileri kanalıma abone olmamış. Lütfen abone olup bu videoyu beğenin, öbür videolarıma bakın. İzleyebilirsiniz. Bu arada Gürpınar Gül yazmışım. Affedersiniz.
Choose me.
Ben karıştırdım. Benim suçum. Bu arada Gürpınar videom gerçekten çok izlendi. En çok izlenen videolarımın arasında.
O yüzden Gülpınar videoma da göz atabilirsiniz. Kartlarımı koyamıyorum çünkü koyamıyorum. Telefonumda lanet oldum ve
Let's get to work, mates.
We are here today to create a little chaos.
o arıza bu yüzden yine bir kere oluyormuş.
Reach the zone and secure the designated area.
Ama ben deneyeceğim.
Our presence in this location is sure to cause a commotion, so get ready to defend against enemy forces.
Olursa <clears throat> olursa olur. Olmazsa da yapacak bir şey yok.
Fight like you mean it.
Bu arada genel Minecraft videosu çekemiyorum.
I want to see heads rolling out there.
Minecraft videosunu çekemiyorum. Minecraft'ta bu görüntü kaydedici lanet olası pislik çalışmıyor.
Good one. Oh, yeah.
First in the zone! Don't let those
Amateur hour is over.
Evet, 3000 dediğimiz skoru yine şimdi.
a-holes take it! We have the capture! Defend the area now!
Gerçekten PUBG oynamanın gerçekten böyle bilgisayar başında kalkın ergenlerden olmuyor. Yine sokakta paten öğrenin. Yani hiç değilse abi buz pateni öğrenin gerçekten.
Heads up! Zone is being contested!
Boş boş PUBG oynamayın ya. Bak ben şu an gerçekten sıkıntıdan oynuyorum. Hangi hafta oynamak istiyorum.
My blade is all.
Abi sokakta oynuyorum falan.
Three down. AR is up.
Ne oluyor? Oo.
Scanning for target.
Ölüyor lan.
This right here.
Çocuklar nerede? Adamlar gitmiş.
Dudes! Zone is being contested! What is going on?
Nice try, mate.
Bak sormuş yüzüme.
4 kills. 5 down.
Niye sıkıyor oğlum, aynı sıkılmış ya.
Take them out now! The zone is being contested!
That was a real kill.
I've got eyes on the enemy.
Dudes! Zone is being contested! What is going on?
Taking a row.
Killing spree.
Tatara gelen giremez mahalle.
Let my turret do the work.
Hep yeni
Good one.
Killing it! A win is in sight!
AR enabled.
Arkadaşlar gerçekten YouTuber gibi video çekemiyorum. Ne oluyor? Alo alo.
Three down.
Ya.
Heads up! Zone is being contested!
Gençtim hala 3000 kadar kafa. Ya nasıl ya? Bir dakika, çok zekiydi ya.
You've proven your value. Good work!
A bloody good brawl that was.
Gerçekten 3000 olması lazım. 3000 sonu 20 idi. Gözüm ağrıyor. Hazır mısınız? 800 mü? Hı. En oha lan. Yürü git lan. Nasıl oldu? Bir dakika. Ben şey oyuna konsantre olamadığım için.
<clears throat> Bu arada İstanbul Trip'ten Şam'ın bugün şarkısı çıktı. Relax Rolex. Rolex yazınca zaten çıkıyor. Dinleyin, gayet güzel şarkı. Bugün attı. Saat 20'de. <clears throat> Çok güzel şarkı. İstanbul Trip'in kanalında galiba. Bir dakika bakayım sizin için. Bu arada bir dakika. Instagram adresimiz. Aa, 270 olmuş. Bir takipçi kazanmışım. Evet. Bakamadım. Şimdi bakacağım. Sizi de çok tutmayacağım. Videomu burada sonuna getireceğim. Son takipçi şeyine bakayım. Relax Rolex. Relax Rolex. Evet. Şimdi bakıyorum. Rolex. Relax Rolex. <clears throat> İstanbul Trip'in 19.000 görüntülenme. Daha bugün atıldı arkadaşlar. Kuru kafa. Kuru kafa da. Bu arada okuyamıyorum ismini. İnşallah kızmazsın bana abi. Bu da bir rapçimiz. Kas Jap yani. Kas Flow. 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 Bu oyundan çıkmak istiyorum. Bu oyunu seviyorum. Evet ya. Evet ya. Evet. Şu şeyimiz var. Şunu şansım artık. Evet. Buradan İstanbul Trip'in reklamı yaptıktan sonra. Evet. Ben bunu kullanamıyorum yani. Kullanmayı seçim.
Changing unlocked.
Ama şişko geldi. Ama ben bunu bir kullanmazsam intihar ederim ben bunu.
My armor will.
Yani nerede o şişko? Ha tamam.
All geared up.
Ben bunu kullanamıyorum. Lan. Hadi bir şey almaya bak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Paten izleri çektiğimiz için önce Allah, sonra koronavirüsü üretenlere bela okuyun. <laughs> Yani Allah dua okuyun. Koronaya bela okuyun. Evet, Çinliler yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. Evet. Şimdi arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Sizi çok bir dakika burayı.
Strength is.
Aynen burada bitiyormuş.
I'm the dog's bollocks.
Seksi bir şekilde. Evet. Videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bakın hareketimizi de yaptık. Videonun burada sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir dakika. Acını dene diyor. Ya yine bir yerlere girdik. Aa, tamam.
Look alive. It's go time.
Neyse. Ha gördüm. Bir saniye, 2 dakika şunu bir deneyelim.
Paramparça etti lan. Bak şimdi ikisini de. Üş. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldim. Şöyle yaptığım zaman gördüm.
AR is up.
Bir dakika, ben merak ettim şimdi. Gayet.
Scanning for target.
Evet arkadaşlar, videomun da sonuna geldik.
Got you bang to rights.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Benim hemen buradan çıkmam lazım. Çık. Oyundan mı çıkıyor? Evet arkadaşlar, sizi burada bay bay diyorum. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumları da bunları nasıl atacağımı söylemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kapatın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.